İstanbul'da Cumhuriyet Halk Partili belediyeler, üzülerek ifade ediyorum, İstanbul'un değil 5 yılına 50 yılına mal olmuş ve 50 yılını heba etmiştir. İstanbul'da takvim yaprakları ileri doğru aksa da gerçekte İstanbul'un sosyal, ekonomik ve diğer hayatları geriye sarmıştır. İstanbul'un çehresi bozulmuştur. İstanbul'da düzen bozulmuştur. İstanbul'da denge kalmamıştır. İstanbul'da Cumhuriyet Halk Partisi, zillet partileri bir kambura dönüşmüştür. Esenyurt'u hep beraber görüyoruz ve takip ediyoruz, değil mi? Demlenmiş CHP arka kapıda yapmış olduğu pazarlık neticesinde bir bölücüyü, Ahmet Özel isimli bir bölücüyü belediye başkan adayı gösterdi mi? Gösterdi. Esenyurt Belediye Başkan adayı Esenyurt'un il olmasını istiyor. Referandum istiyor. Esenyurt'un geleceğini Esenyurtların tayin etmesini istiyor. Kandil hukukunu Esenyurt'a ve İstanbul'a teşmil etmeye kalkışıyor. Bu bir PKK zihniyeti. Bu bir hain zihniyet. Esenyurt başta olmak üzere diğer yerlerde CHP'nin demlendiğini apaçık bir şekilde görüyoruz. Afyonkarahisar Belediye Başkanı Cumhuriyet Halk Partisi'nin seçildiği takdirde belediyenin kapısından demin dışında bütün partilerin gireceğini söyledi mi? Söyledi. Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı bunun bir yanlış anlamadan ibaret olduğunu, sürçülisan olduğunu, aslında gerçeğin öyle olmadığını, ilgili belediye başkanının kendisini arayarak başkanım bunu düzelt dediğini ifade etti. Buna rağmen Afyonkarahisar Belediye Başkan adayı sözünün arkasında durduğunu da ilan etti. CHP Genel Başkanı ile Afyonkarahisar Belediye Başkan adayı ters köşeye yattı. Sonra İstanbul Büyükşehir Belediye Başkan adayı mevcut başkan Ekrem İmamoğlu partisinin bir belediye başkan adayına, üstelik hiyerarşide grup başkan vekili olduğu için altında olan bir kişiye ya kendine başka bir iş bul ya da partiden ayrıl dedi.
Ekrem İmamoğlu PKK'yı savundu. DEM'i savundu. Ekrem İmamoğlu Esenyurt'ta referandum yapıp İstanbul'u bölmeye çalışan kirli, alçak emelleri savundu ve onlarla bir arada. İstanbul bunu hak etmiyor. İstanbul buna layık değil. İstanbullu kardeşlerimiz buna müstahak değil. Elimizi vicdanımıza götürelim. Son 5 yıllık dönemde Ekrem İmamoğlu'nun yaptığı bir şey var mı?
Hayır.
Yok. Yok. Yapsaydı Allah razı olsun derdik. Teşekkür ederdik. Eksik olma derdik. Taş üstüne taş kim koyuyorsa var olsun sağ olsun derdik. Bunun yerine ne yaptı? Soru sordular. Hatırlamıyorum dedi o vaadimizi. Unuttum dedi. Ya 2019'da vaatleri tek tek sıralayan sen. Yapacağım diyen sen. 5 yıl geçtikten sonra unutan yine sen. İstanbul İl Başkanlığımız çok başarılı bir sosyal medya çalışmasına imza attı. 31 Mart'ta İstanbullu şu andaki İmamoğlu'nun adını bile anmayacak. İstanbul'da zafer Cumhur İttifakı'nın olacak. İstanbul'da zafer Türk milletinin ve Türkiye'nin olacak. İstanbul dünyanın en büyük Türk kenti. İstanbul geçmişe yönelik kutlu bir mesaj, geleceğe yönelik, müstakbel geleceğimize yönelik güçlü bir çağrı. Bu çağrı Türk ve Türkiye yüzyılının çağrısı. İstanbul'u kaybedemeyiz. Farz-ı muhal. Farz-ı muhal. Böyle bir ihtimal dahi artık yoktur ama farz-ı muhal. Ekrem İmamoğlu belediye başkanı olsa bile makamını bırakıp kaçacak. Gidecek. Ekrem İmamoğlu'nun hedefi İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığı değil. Ekrem İmamoğlu'nun hedefi İstanbullu vatandaşlarımıza hizmet değil. Bir kilometre daha fazla metro yapayım diye bir kaygısı yok. Viyadük yapayım, tünel yapayım, çevreyi düzenleyeyim, güzelleştireyim diye bir kaygısı yok. Trafik sorununu nasıl çözerim diye bir projesi yok. Ne var peki? Saraçhane'den Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanlığı koltuğuna nasıl giderim? Hesap bu. Plan bu.
İstanbullu kardeşlerimiz, vatandaşlarımız bunu görmeli. Bu gayri samimi zihniyetin artık siyaseten ve demokratik olarak defterini dürmeli. Bu iş bitti. Saraçhane atlama tahtası değil. Saraçhane başka bir makama, başka bir mevkiye geçiş köprüsü değil. Onun için İstanbul Büyükşehir Belediye Başkan adayımız Murat Kurum sadece İstanbul. Dikkat buyurunuz. Sadece İstanbul. Cumhur İttifakı olarak İstanbul'a yapacağımız çok hizmet var. İstanbul'u makus talihinden kurtaracağız. Kartal'ı da kurtaracağız. Kartal'da böyle gelse de böyle gitmeyecek. Ve Kartal zincirlerinden 31 Mart'ta Allah'ın izniyle kurtulacak. Önümüzde bu nedenle bir demokrasi bayramı var. Cumhuriyet Halk Partili belediyeler iflas etmiş vaziyette. Hepsi duvara toslamış, hepsi çuvallamış, milletle bağını koparmış. Onu bunu bıraksınlar. Ofislerde balya balya saydıkları paraların hesabını versinler. Hem soğan, patates edebiyatı yapıyorlar. Yok etiket fiyatları bu kadar yükseldi. Yok hayat böyle pahalandı diyorlar. Bir taraftan da sabahtan akşama kadar para sayıyorlar. Valiz valiz para taşıyorlar. Ya bu nasıl bir çelişki? Cumhuriyet Halk Partisi zihniyeti aldatmadır, kandırmadır, yalandır, düzendir, dümendir. Cumhuriyet Halk Partisi zihniyeti millete yabancı. Ya Ekrem İmamoğlu İstanbul'u herkesin şehri yaptı da bir Türk'ün şehri yapamadı. Bir Türk diyemedi. Bir Türk milleti diyemedi. Ekrem İmamoğlu'nun metroları, metrobüsleri yolda kaldı, yolda. İstanbul'da İstanbullu yollarda çile çekti. Bir, İstanbul depreme hazır değil. Kim itiraf etti bunu? Bizzat Ekrem İmamoğlu. 5 yılda ne yaptı? Hiçbir şey. 2. Trafik sorunu. Trafik yoğunluğu 5 yıla göre önceye göre daha çok arttı. %47'den %67-68'e çıktı. Günah ya. Bu milletin karşısına geçmişsin. Masal anlatıyorsun.
Bu milleti aldatıyorsun. Yahu kar yağdı, yağmur yağdı, fırtına çıktı, deprem oldu, İstanbul'u sel aldı götürdü. Bana tatil yakışıyor diyebilecek kadar küçüldü. Tatile gitti. Kayağa gitti. İstanbul'u kar götürdü, balıkçıdan çıktı. Bodrum'dan çıktı. İstanbul buna layık değil. İstanbullu kardeşlerimiz bu zilleti mutlak surette sandıkta hesabını görerek gündeminden tamamıyla çıkarmalı. Bu bir gelecek meselesi. Bu bir istiklal meselesi. Bu Türk ve Türkiye yüzyılının gerçekleşme umuduyla ilgili bir mesele. Biz ayağımıza vurulan prangaya razı gelmiyoruz. Bunu kabullenmiyoruz. Ve bu prangayı İstanbul'da 31 Mart'ta sökeceğiz. Murat Kurum mutlaka İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı olacak. Millet böyle söylüyor. Sokak böyle söylüyor. Anketler bunu söylüyor. Sipariş anketleri kamuoyuna yayan, tedavüle çıkaran müfrit ve müfsit zihniyetler. Boşuna uğraşmayın. Behude yere çabalamayın. Murat Kurum İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı oluyor. Ya bu Esenyurt'ta diğer CHP'li belediyelerde veya işte aday çıkardıkları yerlerde tuhaf ilişkiler var. Tuhaf bağlantılar var. Kaygı verici iddialar var. İstanbul'u bölmeye çalışıyorlar. Bu bir Haçlı kafası. İstanbul'u tarihinden, kültüründen ve medeniyet müktesebatından koparmak istiyorlar. İstanbul'dan Türkiye'ye ulaşacaklar. Esenyurt'taki referandumu İstanbul'un geneline yayacaklar. Şehir devleti, kent devletleri kurmak istiyor bunlar. Bunun adı uluslararası hukukta minyatür devlet. Ülkeyi parçalamak istiyorlar. Bölmek istiyorlar. Bir oy uğruna Cumhuriyet Halk Partisi DEM'e ruhunu satmış vaziyette. Biz bildiğimiz ruh şeytana satılır. Ha şeytan ha dem. Ha dem ha CHP. Ha dem ha PKK. Ha Türk düşmanı, Türkiye düşmanı, ha PKK FETÖ. Hiçbir fark yok aralarında. Cumhuriyet Halk Partisi ile DEM birbirini eşitlemiş, tamamlamıştır. Ancak bunların hesabı varsa milletin de bir hesabı var. Allah'ın da bir hesabı var. Bu hesap 31 Mart'ta bozulacak.
Bozmak zorundayız. Mücadele etmek zorundayız. Son bir hafta içerisinde elimizden gelen daha fazla çabayı göstermek zorundayız. Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan, Sayın Genel Başkanımız ve liderimiz Devlet Bahçeli Bey, Türk ve Türkiye yüzyılının iki lider pozisyondaki mimarıdır. Onlara mahcup olamayız. Onlar Türkiye'yi Allah'a şükürler olsun ki çığır açan bir noktaya taşıdılar. Bir Türk devri başladı. Birilerinin hazım sorunu çekmesinin sebebi bu. Türkiye ekonomisindeki sorunların hepsi çözülecek. Hayat pahalılığı etkisini kaybedecek. Enflasyon gemlenecek. Gelir dağılım adaleti daha da düzelecek. Türk ve Türkiye yüzyılında insanımızın başı dik, karnı tok olacak. Sayın Genel Başkanımızın ifade ettiği üzere aç hürler, tok esirler ülkesi olmayacak Türkiye. Bunların istediği bu. Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Özgür Özel, gençler darbe yaparsa teslim olurum dedi. Yahu darbenin gençisi, genci yaşlısı mı olur? Darbenin silahlısı silahsızı mı olur? Darbe darbedir. Her darbeci haindir. Her darbecinin başı ezilmelidir. Cumhuriyet Halk Partisi darbeci bir zihniyete sahiptir. Bu darbeci zihniyetin demokrasiyle uzaktan yakından ilişkisi yok. Milli irade, inanıyorum ki, ümit ediyorum ki 31 Mart'ta gereğini yapacak, milletin önündeki bu engelleri bir bir kaldırıp sağa sola savurup atacak. Geleceğimizi, ufkumuzu perdelemeye çalışan bu mülevves zihniyetlerden 31 Mart'ta kurtulacağız. Ekrem İmamoğlu tarihin göstermiş olduğu, Türk siyasi tarihinin göstermiş olduğu en aciz belediye başkanı. Şehrinin emini olacakken şehrini sattı. Şehrini bıraktı. Yüzüstü bıraktı. Üstelik velev ki kazansa bile tekrar bırakıp gidecek. Ekrem İmamoğlu İstanbul'u falan düşünmüyor. Depreme dayanıklı konutları nasıl yaparım diye bir kaygısı yok. Trafik sorununu nasıl çözerim diye bir kaygısı yok. İstanbul'un tarihsel dokusuna, kültürel yapısına uygun bir mimari, altyapı, üst yapı, bunu hayata geçirme gibi bir kaygısı yok.
Ekrem İmamoğlu şu anda Özgür Özel'i uzaktan kumanda ediyor. Bir zaman sonra da emaneti alacak ve Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanlığı koltuğuna oturacak. Amacı bu. Şu anda biz İstanbul'da gerçek manada Murat Kurum'a bakınca bir belediye başkan adayı görüyoruz. Kartal'da da Hüseyin Bey'i görüyoruz. Hüseyin Bey de Allah'ın izniyle Karakaya, Hüseyin Bey de Allah'ın izniyle Kartal'da belediye başkanı olacak. Murat Kurum da İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı olacak. İstanbul kaybettiği yılları telafi edecek. Tıpkı bir anka kuşu gibi küllerinden yeniden doğacak. İstismardan kurtulacak, ihanetten kurtulacak, balya balya para sayanlardan kurtulacak. Ya Ayasofya'ya gitmiyor. Gerek yok diyor. Yunanistan'a gittim, bu açıklamayı yaptı. Sonra da baktın durum kötü, sıkıştın, sabah namazına Ayasofya'ya geldi. Ya kulu kandırıyorsun da Allah'ı da mı kandıracaksın sen? Ve mübarek. İstanbullu vatandaşlarımızın vicdanına inanıyoruz, güveniyoruz. Kararına inanıyoruz, güveniyoruz. Bizim kaderimiz bir, istikametimiz bir. Bak başbuğumuz ne güzel söylemiş. Yol kalabalıkların yönü değil, hakikatin istikametidir. Sen ona yönel ve kalabalıkları döndür. İstikametimiz sırat-ı müstakim üzere. Bu yalancılardan İstanbul'u kurtaralım. Düzenbazlardan kurtaralım. Devlet Bahçeli ile Recep Tayyip Erdoğan'ın Türkiye tahayyülünü gerçekleştirelim. Türkiye artık uçuşa geçmiş. Yükselişte. Bölgenin ve dünyanın parlayan yıldızı. Etrafımıza bakın. Ateş çemberi. Cumhuriyet Halk Partisi'nin beka ile, güvenlikle, gelecekle ilgili en ufak bir ne planı var, ne projesi var, ne çıkışı var, ne tespiti var, ne görüşü var. Hiçbir şey yok. Özgür Özel'in ne dediği belli değil. Bize göre hava hoş. Özgür Özel gibi bir genel başkandan biz gayet memnunuz. Uzun süre genel başkanlık yapsın, böyle gitsin. Aynı performansı göstersin. Onda çok ekmek var daha. Maden gibi maşallah. Kazdıkça çıkıyor. Biz önümüze bakıyoruz. 31 Mart'ta Kartal'da Hüseyin Başkan'ın kazanacağına inanıyoruz. Kartal'da devir artık Cumhur İttifakı devri. Milliyetçi Hareket Partisi Kartal İlçe Teşkilatımız, ilçe başkanlığımız Eşsiz ve emsalsiz bir mücadeleyle sahada, burada Zübeyir Başkanı ve yönetimini, ülkü ocaklarımızı, kadın kollarımızı, bütün gönüldaşlarımızı, sizleri gönülden tebrik ediyorum. Allah razı olsun diyorum. Cumhur İttifakı'nın başarısına inanmış vaziyettesiniz. Ev ev, sokak sokak geziyoruz, dolaşıyoruz. Her kapıyı çalıyoruz, her eli tutuyoruz, her gönüle girmeye çalışıyoruz. Bu bir seferberlik, bu bir demokrasi, bu aynı zamanda bir millet mücadelesi. Kazanacağımıza inanıyorum. Gayret bizden, tevfik Allah'tan, sefer bizden, zafer Allah'tan. Buna inandık, bunu söyledik. Burada da yine mücadelemizi sürdüreceğiz. Ama Ekrem İmamoğlu'yla, Ankara'da Mansur Yavaş'la, İzmir'de hangi isim olursa olsun Tunç Soyer'i attılar ya, denize süpürdüler onu. Denize süpürdüler. Yeni gelene de Hamza Dağ inşallah denize süpürecek. Türkiye'nin her yerinde, her yerinde Cumhur İttifakı muazzez bir başarıya, sonuca ulaşacak. Merkezi yönetimle yerel yönetim uyumlu olacak. Davul birisinin, tokmak birisinin elinde ya da omuzunda olmayacak. Türkiye kenetlenecek, bir ve beraber olacak. Yeni yüzyıla Türk mührünü vuracağız Allah'ın izniyle. Hepinize şükranlar.